Dört başlıkta çalıştık e, koca çınarlarımızla. Koro eğitimi, e, repertuar eğitimi, ritim ve ses eğitimi. Zaten bir önceki projemiz yine e, Benim Bedenim, Benim Ritmim. Oradan bir ritim eğitim altyapıları vardı kendilerinin. E, olumsuz bir şey yaşamadık. Çok güzel çalışma devam etti. Bununla birlikte e, ben ağırlıkla repertuar ve koro eğitiminde e, görev aldım. Diğer arkadaşlarımdan harici olarak. E, koro eğitiminde e, ses bütünlüğünü sağlarken en başlarda tabii koro çok önemli bir e, kazanım. Koro yaparken e, yanınızdakini duymak, onun üstüne ses olarak çıkmamak, onun altına ses olarak girmemek, daha doğrusu biraz daha açık bir tabirle bağırıp çağırmamak, müzik yapmak gerekiyor. E, biz yaşlarımızda bunu aldık. E, aslında onlar bu e, keyfi sohbetlerinde de yapıyorlar. Yani normal tonda konuşuyorlar dikkat ederseniz. Yaşlar e, ilerledikçe insanların ses tonu gerçek tonuna ulaşıyor. E, ve sesin de güzel bir özelliği var. Birini dinlediğin zaman ondan bir şey alıyorsun. E, bir cümle alıyorsun, bir kelime alıyorsun, bir küçük nüansları alabiliyorsun. E, biz yaşlılarımızda, yaşlılarımız demeyelim aslında, çınarlarımız diye düzeltiyorum onu, lütfen affedin. Çınarlarımızda bunu gördük koro eğitiminde. E, dediğim gibi ben iki e, dalda onlarla çalıştım, koro ve repertuarda. Bu ikisinde de gayet başarılıydılar. Ama koroda şunu gördük. Erkekler ve bayanların ayrı ayrı okuduğu bölümler vardı. Ee, orada da ellerinden geleni fazlası yaptılar ama küçük de rekabetler olmadı değil. Hani bayanlarla erkekler arasında ses üstünlüğü açısından. O da güzel bir, tatlı bir rekabet olmuştu. Konser e, bizim sunumumuz. Yani bütün çalışmamızı taçlandırdığımız noktadır konser. E, aslında konser en kısa olanıdır. Yani çalışmalar saatler, dakikalar, günler alır. Yeri gelir biri katılamaz. Daha sonra katılamadığı günün önemini bir sonraki çalışmada fark eder. Çınarlarımız buna dahil olmak üzere. Ama konser dediğim gibi bizim çalışmalarımızı taçlandırdığımız bir andır. Bu çocukluktan itibarendir. Yani doğum nasıl bir mucize ise bunun arkasından insanın başardığı her şey o insan için bir mucizedir. Çünkü bir adım atmış oluyorsunuz. Yeni bir yere geçmiş oluyorsunuz. Bizim koca çınarlarımız yıllarca çok büyük şeyler yapmışlardır. Emekli olmuşlardır, çocuk yapmışlardır, çocuklarını büyütmüşlerdir. En başta bu yaşa kadar düzgün olarak yaşamışlardır. Bu en büyük başarıdır zaten. Ama burada konser vermek onlar için çok farklıydı.
Yani o gözlerindeki ışığı ben o an tabii ki koro şefiydim ama diğer arkadaşlarımızın çabası, arkadaşlarımız benden rica ettiler koro şefliğini, koro dersine ben girdiğim için. Tabii ki ben orada kabul ettim ama bütün arkadaşlarımızın onlardan aldığı bir şevk vardı. Hatta daha açık yürekli, yüreklilikle anlatayım. Bir ara onların elini tutup onlarla şarkı söyleme isteği doğdu bende. Yönetmeyi bırakıp yanlarına geçip şarkıyı Türkiye'ye katılma isteği doğdu. E, seyircimize baktığımız zaman seyircimiz, bilmiyorum e, dikkatlerini çekmiştir herkesin, e, yurt dışından gelen, farklı illerden gelen akrabaları orada onları izledi. Onlar için hazır bulundu. Hepsi şık şık giyinmişlerdi. Çok güzel giyinmişler. Yani bir hazırlığı var. Yarın dedemin konseri var veya yarın anneannemin konseri var gibi. Ben onu da hissettim. Ayrıca herkes geldi ayrı ayrı. Onları bir daha tebrik etti. Şimdi düşündüğünüz zaman hayat sürecinde biz sadece çocuklarımızı tebrik ediyoruz değil mi? Bir müsamerede bilmem ne. Demek ki hayat her anıyla devam ediyor. Bu projede ee, aldığımız en büyük kazanım bu diye düşünüyorum. Koro eğitimimizde koro parçamız olarak bugünkü koro eserimiz Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş güzel bir türkümüzdür. Bu türküde bize derslerimizde eşlik eden değerli öğretmenlerimiz Mehmet Ali Zarifoğlu ve Savaş Bölücü öğretmenimizle birlikteyiz. Onlar bize çalgılarıyla, enstrümanlarıyla eşlik edecekler. Türkümüze renk katacaklar. Evet, koroda, koro eserimizde bugün dikkat etmemiz gereken şeyler, sözleri, kelimeleri tane tane alalım ve e, sazın ritmine uymaya çalışalım. Benim elimi takip ederseniz bu ritmi yakalayacağımızdan eminim. Zaten yapıyorsunuz. Harika gidiyor koromuz. Evet, buyurun. Koro eğitimimizde öncelikle ses çalışmalarına, seslerin bütünlüğüne dikkat ederek erkek ve kadın seslerinde e, ses çalışmaları ile başladık. Ses çalışmaları tabii onlara sıkıcı geleceği için basit türküler, basit türkülerden kastım müzikal anlamda e, beş sesi geçmeyecek olan türkülerle başladık. Daha sonra ses aralıkları yavaş yavaş oturmaya başladı ve bu da bir koro bütünlüğü oluşturmaya başladı. E birbirlerine de alışınca e, ben uyarmadan kendilerini uyardıklarını bile gördüm birkaç keresinde. Biraz sessiz oluyordu yanındaki arkadaşına, e, çınarlarımızdan bazıları. E bu güzel bir şey. E, koro eğitiminde çok ciddi anlamda alıcıydılar ve aldılar. Bunu da sahnede çok güzel sergilediler. Oturarak şarkı söylemek zordur, türkü söylemek zordur. Ama hepsi oturarak gayet güzel türkülerini söylediler. Koro eğitiminde başarılı olduğunu düşünüyorum. Şimdi Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam birçok
Dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, dile, diley yar. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley, diley.